İstanbul Sultangazi'de yirmi yıllık esnaf lokantası dün akşam üzeri kundaklandı değerli izleyenler. Üç kardeş ekmek teknelerine geldiğinde çardaktan geriye kül ve demir yığını kalmıştı. Yangının nasıl çıktıysa güvenlik kamerasında kayıttaydı.
Dolaşan çocuklardan iki tanesi giriyor içeriye. Onlar çıkıyorlar, alev başlıyor.
Dumanlar falan çıktı. Onun korkusuyla işte başkalarından bir yardım istiyorlar.
Koşup geldiklerinde yirmi yıllık emekleri bu haldeydi. Onlar da komşuları da şok geçirdi.
Bizim buraya kim gelirse gelsin bir yemeğini yer, her şey türlü yardımını yaparız.
Dün akşam üzeri İstanbul Sultangazi'de cadde üzerindeki kapalı esnaf lokantasına iki genç girdi. yedi dakika sonra da alevler yükseldi.
Sultangazi Şehit Eyüp Gönen Caddesi'nde arkamda görmüş olduğunuz bu lokanta iddiaya göre uyuşturucu maddenin etkisinde olan iki genç tarafından ateşe verildi.
Çocuklardan iki tanesi giriyor içeriye. Belirli bir zaman sonra onlar çıkıyorlar, alev başlıyor.
Alevler kısa sürede çardağı sardı. İddiaya göre kundakçılar da paniğe kapılmıştı.
İki tane genç çocuk demiş ki ee, yardım eder misiniz, yangın çıktı. Nerede yangın çıktı falan filan derken bu çocuklar işte adamı kandırıyorlar, kaçıyorlar.
Çıkan yangın sonrası lokantanın bahçe bölümü kullanılamaz hale geldi. İşte geriye de demir yığını kaldı.
Yangınla ilgili soruşturma sürüyor.